Şehreküstü'de Maraş taraklığını yapacağız. Özel bir tarif. Buyurun bu lezzeti izleyin. Mutlaka da tadın diye öneririm arkadaşlar. Ne yapacağız ustam?
Maraş taraklığı yapacağız.
Maraş taraklığı. Etin neresinden oluyor?
Sırt eti abi bu. Kemikli pirzolanın kemiksiz abi.
Evet. Bu arada mekanınız nerede abi?
Mekanımız abi Şereküstü itfaiyesinin karşısında.
Karşısında, Arabi sokakta.
Evet. Hı hı.
Kaç yıllık kasabız abi?
Abi otuz beş yıllık bu dükkan abi.
otuz beş yıllık bir lezzetin hikayesi var o zaman.
Evet. Hı hı. Babamla beraber burada yıllardır süre geliyor işte burada böyle.
Bu, peki bu pişirme usulü size mi özgü bunun?
E tabi. Serin ateşli olacak. Öyle çok kuvvetli olmayacak ateş abi.
Hmm.
Kendi halinde için için pişecek. Boyun damarı dediğimiz kısım.
Erkek erkek kokleti olacak.
Tabi erkek besi eti hepsi, toklu eti hepsi abi. Hı hı.
Kemikleri çıkardık.
Hı hı. Saçaklarını aldık. Şimdi dinlenme kısmına geçiyoruz abi.
Şişlerimize takıyoruz.
Hı hı.
Kıyma şişi mi bunlar?
Bunlar kıyma da değil abi. Hı hı. Yağsız şişler bunlar.
Evet.
Tuz dışında bir şey atmıyoruz zaten abi.
Sadece tuzla terbiyeliyoruz.
Tamam abi, bu şekilde.
Tamam. Evet, közleri fırından alıyoruz abi.
Evet.
Sözleri senden, közleri fırından mı almak gerekiyor abi?
Çözleri fırından.
Sözün doğrusunu nereden alacağız?
Fırından.
Köz fırından tamam da sözü de ilmini bilenden almak lazım.
Evet.
Aynen öyle.
Evet.
Peki şimdi birazdan da ekmekleri de alacağız. Sen de çekeyim abi. Tamam, bir türkü çığırman lazım ama. Ha, at bakayım ekmeğe böyle.
Yüzünü
At ekmeği bize doğru at. At şöyle ekmeği şuraya. Heh, tamam, teşekkür. Evet, fırından aldığımız közleri yeliyoruz. Yanına domates biberimizi de attık arkadaşlar. Onlar pişerken şimdi Maraş taraklığımız gelecek.
Ateşimiz kuvvetli zaten abi.
Ateş kuvvetli.
Evet, kendi halinde pişse daha iyi olur.
Kaç dakikada hazır olur?
Yaklaşık beş dakika sürüyor abi.
beş dakika.
Hı hı. Biraz canlı kalırsa böyle.
Enes Kasap arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olalım. Peki günün hangi saatlerinde yapıyorsunuz Sam?
Abi saat on bir ile beş altıya kadar mevcut abi.
Mevcut.
Evet.
İnsanlar gelip yiyebilirler arkadaşlar biraz da.
Şöyle belli bir saatimiz yoktur.
Sipariş üzerine geliyor.
Evet.
Hemen dolaptan etler çıkıyor.
Hı hı.
İsteğe göre, kişiye göre yapıyoruz.
Tabii. Tabii. Mehmet Usta bunu da. Ver abi.
Abi gördüğünüz gibi kebabın adı Maraş Taraklı ama Antep'te daha iyisi yapılıyor. Daha iyisini yapan da bizim burada Mehmet Ustamız. Buranın <laughs> ünlü Maraş Taraklısı diyebiliriz kendisine. Gördüğünüz gibi etler hiçbir şekilde pişiyor. Mehmet Usta bu taraklı kısmından yapılıyor. Pirzolayla sırt kısmında.
Sırt kısmında evet.
Abi pirzolanın hemen dibinde kemiksiz hali.
Kemiksiz hali.
İçerisindeki yağ oranı, siyah et oranı tam birbirini dengeliyor yani.
Yağı kendi yağı zaten. Ekstradan bir yağ katmıyoruz zaten.
Aynen aynen.
Yağıyla, tadıyla Enes
Tabii. Yani sade siyah olursa tadı olmaz.
tabii kasapta olması da ayrı bir şey.
Tabii ki.
Etin hemen taze olması
Tabii taze taze kesip yapıyorsun yani.
Zaten şu an Antep'teki bütün önde gelen kebapçıların hepsi kasap zaten abi şu an.
kasapta.
Hı hı.
Kasap olması tabii işi eti tanımanıza, taze olmasına.
Abi işte kebapçılar e, şeyden çıkıyor böyle kasaptan çıkıyor yani çıraklık dönemi.
Yani eti eti kısıtlamıyoruz yani abi.
Evet.
Et elimizin altında olduğu için kısıtlamıyoruz eti yani. Olabilecek en güzel yerden yapıyoruz.
Zaten ilk önceleri kebap yoktu yani en eskiye dayanırsak kasap, işte kasapta çıkan yemekler mesela Antep kültüründe de abi niye fırın yemekleri fazla?
Evet.
İşte e, evin e, kocaları işte telefon açıyorlar iş yerlerinden kasaba, işte bize patlıcan kebap yap,
Evet, kasabı arıyor abi. Her yerde Antep'te üçlüdür bu.
bize lahmacun yap.
Evet.
Aynen manav, kasap, fırın, üçlü, üçü bir arada.
Üçü bir yanda. Evet. Burada da evet arkadaşlar, burada hemen manav bakkalı var.
<laughs> Bir bakkaliyemiz var yani. Aha.
Kasap, kasap arıyorsun. Kasap bakkala gidiyorum market.
Patlıcan kebabını yapıyor, fırına veriyor, fırın pişiriyor. Olmadı lahmacun, olmadı tava. İşte e, sezona göre soğan kebabı oluyor bazen, bazen sarımsak kebabı oluyor.
O zaman Antep'te avrat olmak diyor Antep'i tabirler çok kolay bir iş.
<laughs> Kolay tabii. <laughs>
Bir arkadaş öyle diyordu. Makineyi diyor şey çamaşırı makine yıkıyor. Bulaşığı makine yıkıyor.
Öyle.
Yemeğe de fırıncılar yapıyor diyor.
Onun için abi Antep'te e, fırın her mahallede var yani.
Her mahallede var, evet.
Böyle bir Ankara'da, İstanbul'da bunu göremiyoruz ama Antep'in her mahallesinde fırın var. Bütün fırın yemekleri daha çok Antep'te pişiyor. Tabii fırının verdiği bir lezzet de var. Odun ateşinde.
Evet, burası da arkadaşlar böyle kasabamız. Önünde hemen ricayla hizmet veriyor. Yanında da güzel bir salata gidiyor.
Salata. Hakiki nar eşkisinden. Glikoz değil yani.
Çoban salata mı oluyor bu?
Çoban salatanı biraz daha ufak doğranmış yani. Çünkü bu genelde kaşıkla yeniyor bu.
Evet abi, nar eşimiz amcamın kendi tarlasından.
Ha, kendi tarlamızdan.
Oo.
Nizip'in Cavat köyü, yeni adı Tatlıcak.
Tamam mı? Eyvallah şey de ver. Yağ, yağı da ver. Heh. Ha orada sumak var şey.
Evet. Bu sumağı mı koyduk?
He. Biraz da pul
Sumağımız.
Biraz pul biber, biraz tuz.
biber, biraz tuz. Tuzu çok az. Şuna bir kayık tabağı ver şey Akif.
Kayık tabak.
Onu şuraya çıkar. Şuna bir limon keser misin Akif?
Hemen. Aynı zamanda benim ilk ustam Mahir Hocam.
Oo.
Ya.
Tamam. Yanına da pişmiş domatesimizi koyacağız. Kayık tabağı ver bir şey Akif. Bir iki parça var.
Oy oy oy.
Oy.
Limonu da sıktın usta.
Oh. Heh. Salatamız hazır. Bu da pişmiş, közlenmiş domatesimiz. Biberimiz. Özel Antep biberi, topak.
Aynen.
Arkadaşlar etlerimiz pişti. Buyur usta. Ekmekler fırından taze çıktı.
Amca ayran var mı? Açık ayran.
Dur abi.
Ey maşallah hey.
Oy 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 oy.
Ekmeğini dörde dört koy abi. Salataları ortaya koyduk abi. Tamam. Aynen.
Ha.
Dur abi şöyle geçelim ben.
Abi bu da köy yoğurdundan yapılmış ayran. Ha.
Eyvallah.
Ha? Evet. Tamam.
Maraş Taraklığı.